Veya şuraya bir çuval atarsın. Valla parklar çok güzel yaptılar. Valla parklarımız da çok güzel. Büyük ihtimal yani şey Photoshop yapılmış ama ayın gerçekten bu kadar.
Kışın sıcak oluyor, yazın serin oluyor, güzel oluyor. Kışın da böyle sıcak.
Burayı da yapacağım.
Akıllı duraklar hakkında bizlere neler söylemek istersiniz?
Çok güzel bir şey yani belediyenin iyi bir hizmetidir. Başka diyecek bir şey yok. Bir Bağlarbaşı'na yapılsın, bir Eyüp'e yapılsın. Bunu istiyoruz yani. Tamam.
Yani çok güzel bir imkan, özellikle bu sıcak havalarda çok iyi bir fırsat oldu bizim için. Benim evim buradan geçiyor ve sürekli bu durağı kullanıyorum. Çok iyi oldu bizim için bu sıcak havalarda. Özellikle ben işten çıktığımda artık telefonla uğraşmaktan çok sıkıldığım için burada gelip kitapları, dergiler var, çok iyi içerikler var. Onları okuyarak zaman geçiyorum, otobüsümü bekliyorum. Oturduğum zaman özellikle beni görüp de okuyanlar da oluyor yani. Güzel bir şey bu.
Urfa'mız malum biliyorsunuz sıcak. Urfa'nın kavurucu sıcaklarında böyle güzel akıllı durakların serin, kitap okuyabiliyoruz. Telefonumuzu şarj edebiliyoruz. Böyle güzel akıllı durakların çoğaltılması, varoluşu çok güzel. Urfa'mıza çok iyi olmuş. Sayın Zeynel Abidin Beyazgül'e teşekkür ediyoruz.
Yani bu Urfa sıcağında gerçekten büyük bir avantaj. Çünkü durakta beklerken otobüs biraz geç geliyor bazen. Yani onu beklerken hem serin bir yerde beklemiş oluyoruz, hem kitaplar var, kitaplar okuyabiliyoruz. Şarj yerleri var, telefonlarımızı şarja takabiliyoruz. Yani çok güzel bir avantaj. Bu imkanlar sağlandığı için gayet şanslıyız.
Öncelikle Zeynel Başkanımıza çok teşekkür ederim. Okuldan çıkıp bu sıcak havalarda gelip burada rahatlamamıza sebep oluyor. Klimalı yer, akıllı durak klimalı yerler. Boş vakitlerimizde kitap okumaya fırsatımız oluyor. Ekstradan kütüphaneye gitmemize gerek kalmıyor. Hiç olmasa bir kitap alıp birkaç sayfa okuyup bize heybemize bilgilerimizi atıyoruz. Zeynel Başkanımıza teşekkür ederiz böyle bir fırsat sunduğu için.
Bence çok güzel yani diğer duraklardan farkı içeride klima var. Kitap koymuşlar okumak için, prizler var. Telefonu şarja dahi koyabiliyoruz. Bir de gölgede daha ne isteyelim?